Şimdi ilk adımda tek tek burada Türkçe yazılan cümlelerin parçacıklarını bulup İngilizcelerini Türkçelerin üzerine yapıştıracağım. Sonrası sıralarını merak, merak ederiz. Onları da o şekilde çözeriz. Tamam. Let's start. Amcam. Amcam my uncle. Tamam, bunu yapıştırıyorum üstüne. Okay. Garajda. In the garage. Buldum. In the garage yapıştırıyorum. Arabasını, yani araba car, onun arabası olduğu için his car. His car neredeymiş his car? Very very good. Buldum. Arabasını. Sonunu şimdi bakıyoruz. Tamir etmiyor. Tamir etmek repair. Tamir ediyorsa olumlu cümle, etmiyorsa olumsuz cümle. Ve burada işte zaman kipleri bizim e, burada devreye giriyorlar. Şimdi bakıyorum yor eki var. Yor eki her zaman ing demek ama sonunda bir geçmiş zaman eki yok. Yani ediyordu değil. O yüzden e, ben bunu şimdiki zamanda çekimleyeceğim. Ama olumlu mu olumsuz mu bakıyorum etmiyor. Olumsuz ama not eki de kullanacağım ileride. Tamir etmek burada ne? Bakalım repair. Şimdi. Repair'imizi de alıyorum. Peki bunu ben nasıl bir sıraya dizeceğim? Bunu şimdi biz burada merak edeceğiz. Repair tamir etmek ama e, peki ek alacak mı almayacak mı onları beraber bakalım. Tamir etmek fiilini tamir ediyor dememiz için buna bir tane ing eki, tamam. Ediyor, bir kişi tamir ediyor dediğimiz için is eki. Şimdi tamir etmiyor dedik. Yani olumsuz cümlesi olduğu için ne yapacağım ben onu? Ee, not eki bir tane alacağım. Yani tamir etmiyor. Şimdi my uncle in the garage his car is not repairing. Bu tamamen Türkçe yapısında. Şimdi bunu biz nasıl cümlemizin yapısını düzelteceğiz? İngilizce sırasına sokacağız. O yüzden ben o cümlemizi buraya bu şekilde alacağım. Şimdi alıyorum. Sıramız bizim ne? Kim ne? Cümlenin başına alıyorum. My uncle. Tamam. Ne yapıyor? Repair. Yapmadığı için is not'ı aldım yanına. My uncle is not, tamir etmek, is not repairing. Geliyor buraya. Neyi? His car in the garage. Cümlemiz tamam.